Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yüklediğim iki oyun var. Ben az önce bir video çekiyordum ama sonradan annem çağırdığı için çekememiştim. Şu an çekiyorum arkadaşlar. Ee, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Telefon dondu.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Yüklenmiyor ya.
Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız.
Yüklenmiyor. Arkadaşlar yüklenmiyor.
Salim'cim ne videosu çekiyoruz?
Oyunum yüklenmiyor. Oyunum.
Pahalı, normal veya ucuz yemek yarışması.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu videoyu ilk defa çekeceğiz. Gördüğünüz üzere elimizde Uno kartlarımız
Şimdi ben bunu
İyi ki de çekiyoruz.
var.
şuraya koyayım arkadaşlar.
Bir numara var, beş numara var ve dokuz numara var.
Şimdi sizlerle bunu oynayacağız.
Bir numara ucuz olan yiyecek, beş numara normal olan yiyecek, dokuz numarada arkadaşlar pahalı olan yiyecek.
Bakalım nasıl bir oyun. Ben bunu yüklemiştim.
Biz bunları buraya koyacağız videomuz başlayınca karıştıracağız böyle. Daha sonra herkes Uno kartlarını çekecek ve yiyeceklerine gelecek.
Ra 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 ra.
Pahalı gelmesini istiyorum sadece.
Ya sadece senin yüklenmeni istiyorum. Çok mu bir şey istiyorum ya?
Kardeşim.
Öyle de ben öyle bir karıştıracağım ki böyle arkadaşlar.
Ama bunda puan yok arkadaşlar ama bitirmek zorundasınız.
Ve sizden de arkadaşlar bu video için
Sesini biraz kısacağım.
bir like istiyorum. Bu video
Ben kendi sesimi de kapatacağım.
elli bin like istiyorum arkadaşlar.
Niye biliyor musunuz?
Ve takip etmeyi de unutmayın. O zaman videomuza başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Arkadaşlar şimdi hemen karıştırıyorum. Bu arada da beş tur olacak.
Ne olur pahalı çıksın lütfen.
Siz ne istiyorsunuz ikiniz Salim?
Pahalı istiyorum tabii.
Bak bakmadan karıştırıyorum.
Pahalı gel, ucuz gelmesin abi. Ucuz gelmesin.
Görev tamamlandı.
Karıştırıyoruz.
Muhteşem bir vuruş.
Şöyle. Karıştırıyorum.
Arkadaşlar ay boğazımdan yapmışım ya.
Seç.
<laughs> Pardon.
Dur ilk ben. Gördüm.
Böyle ateş edersen log
Bu bekliyorum ben.
Normal.
ara göz açıp
Normal.
Vallahi bu mu pahalı?
kapayını
Sen.
Ya ucuz ya ucuz ya.
kapayıncaya kadar temizleyeceksin.
Pahalı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Güzel bir şey gel.
Kendi tüfeğine ihtiyacın var.
Benimki normal arkadaşlar. Ve güzel bir şey gelsin.
İki görev daha tamamladığında bir tüfek kazanacaksın.
Düşünelim mi? Vay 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 vay. Bu pahalı değil, bu pahalı. Bu pahalı. O normal.
Sarı tişörtlü kabayı
Ne çıkacak içinden?
Fiyatlarını da söyleyeyim arkadaşlar.
kabayı kabayı öldür.
Bu kırk beş lira, bu yirmi bir lira, bu on lira.
Tavuk. Oo, tavuk döner en sevdiğim.
Ya o bana gelecekti var ya, o bana gelecekti.
Arkadaşlar bu arada tavuk döner benim en sevdiğim dönerlerden bir tanesi.
Arkadaşlar bunu A yüz birden aldık biz ya.
Salim bir şey değil mi?
Ya anne ya.
Böyle bir tat yok.
Arkadaşlar ben gittim pahalı aldım bana çıksın diye.
Yiyeceksiniz ve yorumlayacaksınız yiyeceklerinizi.
Arkadaşlar bunu da öldürdüm.
Ben bunu yemiyorlar diyorum ama ama biz gariban adamız ucuz.
Ben şimdi sesimi kapatacağım arkadaşlar. Niye söyleyeyim? Oyunun sesi size gelsin diye birazcık.
Salim.
Çünkü sesi çok.
Şuna bak, bak bir kokla.
O yüzden kapatayım.
Sahi belki bu daha güzel lan.
Gerçekten. Hatta
Arkadaşlar özür dileyim.
Sonuçta et döner bu.
Ayıp yerinden vurdum. Yeni bölgenin kilidini açtı.
Tadı nasıl, güzel mi?
Açıldı. Los Angeles.
Şimdi ben de deneyeceğim. Lezzetli bu arada. Arkadaşlar
Arkadaşlar üç kuşacıyı vur demişti bana.
gerçekten patates, lavaş, içindeki malzemesi, her şeyi, lavaşı falan çok güzel.
Ben de vurdum ve devam ediyorum. Ve arkadaşlar üç kişiyi vurdum ve altı yüz altı yüz elli beş T, e, para kazandım.
Ben on üzerinden on veririm. Evet. Ben lezzetli mi?
Ama bu gerçek para değil tabii ki.
Ben evet, yemin ederim ki yemek öyle Bunun her şeyi var. Turşu, patates, mayonez, ketçap.
bin kırk T L'mi vereceğim. Çünkü benim silahım çok e,
Patates değil, Hatay usulü.
Hatay. Her şey var arkadaşlar.
kırmızı çantalı adamı vur.
Yani benim de puanım on üzerinden on. Tadı güzel.
Benim de puanım on üzerinden dokuz.
Vurdum arkadaşlar şimdi de.
Niye bir puan niye kırdın?
E, şimdi
Et tadı gelmiyor.
E dedin ya başlarken et çok yoğun diye.
onu da karnının üstünden vurdum biraz.
Ama öyle et tadı gelmiyor. Et çok.
Ha, lezzetli böyle.
Evet ama lezzetli güzel oluyor.
Yok, istemiyorum.
Ama harbi puanı nereden kırdım?
Ne dediğini anlamadım.
Çiğ köftenin acı sosunu koymuşlar.
O zaman arkadaşlar ben on dedim, sen dokuz dedin, sen de on dedin.
Şimdi devam ediyorum.
O zaman ikinci turda bakalım hangi ürün gelecek, kime ne ürün gelecek.
Şimdi dost ateşi yükselteceğim.
O zaman ikinci tura geçelim.
Çünkü sen sen, sen vereceğim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar vereceğim çünkü silahımı başlatmam lazım benim.
Şimdi karıştırıyoruz. Dur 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 dur. Bu sefer takip etmedim arkadaşlar.
Dört nişancıyı öldür.
Öbüründe takip ettim yani.
Ha, nişancıyı
Ondan mı on veriyorsun?
Evet.
öldür.
İşte bu.
Öldürdüm.
Oo.
Öldürdüm.
En sevdiğim
Bana ateş etmiyorlar arkadaşlar çünkü beni görmüyor.
Ve kaç lira?
Arkadaşlar bunu bakkaldan aldık. Bunu BİM'den aldık. Bunu BİM'den aldık.
Öldürdüm hatta seni öldürdüm.
Bunu iki buçuğa aldık. Bunu da BİM'den aldık ama bunu sekiz liraya aldık.
Eline değmiş arkadaşlar. Aslında insanlar eline değdikten sonra şey yapmıyorlar ama.
Güzel.
Harbi bir şey değil mi? Bana sorsalar ilk cipsten hangisini yersin bilmiyorum.
Veriyorum bana ne?
Gerçekten.
Money.
Ben hiç denemedim.
Evet.
Money money money.
Noel hiç sevmem. Şimdi hangisinden yesem ki bakacağım şöyle.
Keskin nişancıyı öldür.
Peynirli,
Arkadaşlar bu
biftek ve soğanlı, fıstıklı.
neli bu? Sour cream ne demek?
Ben üçünü de değerlendirmek istiyorum.
Tamam. Sour cream ve soğan.
Arkadaşlar kafasından öldürmeyi istedim ve kafasından öldürdüm.
Fıstıklı bakacağım fıstıklıya. Oo, çok güzel. Ben arkadaşlar benim en sevdiğim cips bu cips.
Keskin nişancı alt edildi. yedi yüz T L bayağı güzel para.
Gerçekten Bunu çok güzel. Hayır, tatmak yok.
Böyle bir lezzet yok. On üzerinden.
Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Bak gerçekten fıstıklının tadı çok güzel arkadaşlar.
Şimdi
Arkadaşlar zaten muhteşem bir gibi muhteşem bir tadı var ve muhteşemliğine devam ediyor.
Şimdi biftek ve soğanlıya bakacağım tadına.
sekiz yüz T L vereceğim ya bir iki ya. Ben ne ya?
Arkadaşlar Pringles'ı bazen ama en sevdiğim cipsler harbiden bu.
Ben silah oyunlarına bayılıyorum arkadaşlar.
Yani limon işte.
Şimdi tek
Hadi bak.
Bunun tadı da güzel.
tetikçiyi öldür.
Ben puanımı veriyorum arkadaşlar.
Tetikçi. Tetikçi bu herhalde.
Bunu bitiremeyiz zaten.
Bak bunun kokusunu gerçekten sevmiyorum.
Evet, tetikçi bu.
Çok ağır bir peynir tadı geliyor.
Gitmiyorsun bir yere. Sen bir yere gidemezsin.
Bakayım.
Değil mi?
Tetikçi vuruldu.
Ama tadı güzel. Ucuz olmasına rağmen tadı çok güzel.
Bayağı güzel vurdum. <laughs> Ne kadar tatlıyım.
Üçünün de tadı çok güzel.
Arkadaşlar bence bunun yani tadına göre parası Daha fazla olmalı.
Hiç tatlı değilim.
Bence bu ne kadar bunun fiyatı?
Neydi?
Yani şu, şu yetmiş sekiz.
İki buçuk. Gerçekten ben beğendim. Açığını söyleyeyim.
Kaç veriyorsun?
Mesela cips sevmeyen biri olarak ben bunların tatlarına bayıldım.
İHA pilotunu vur. İyi.
Özellikle de şu fıstıklıya, fıstıklıya bayıldım tadına.
Kaç veriyorsun? Uzat biraz.
on üzerinden on veriyorum gerçekten.
on üzerinden on veriyorum.
On üzerinden on bir. <laughs> Şaka şaka on veriyorum.
O zaman üçümüzden de bu cipslerden geçmiş oluyor.
Ama bir şey diyeyim mi? Benim dişim çok kötü. Kurudu.
Niye?
İçecek gelsin.
Ay, içecek evet. O zaman öbür turda içecek gelecek.
Aa, evet.
Gelsin.
Tamam mı? Gelsin. Bence de gelsin.
bir liramış bir de pahalı şey.
O zaman arkadaşlar üçüncü tura geçelim.
Geç.
Vurdum sonunda arkadaşlar.
Hazır mısınız?
Hazır.
Ben onun olduğunu bilseydim şey yapardım ama
Hazır mısınız?
İlk
İlk ben çekmek istiyorum.
bayağı zordu. Şimdi Let Angles in suç
Biliyorum.
Hayır.
bürolarını biri saklandığı yerden çıktı.
Gelsin.
Lok kurtarmak ve sırada şehre geçmek için beş pilotunu
Tamam. Bir kola. Bir tane kola. Bir kola.
Ben
da öldür.
Tamam. Dur.
Arkadaşlar
Evet.
Nasıl yani?
arkadaşlar arkadaşlar.
Bu beş şeyi öldürecek miyim?
Ben normalde arkadaşlar gazlı içeceğe bayılırım.
Yüksel.
Arkadaşlar gazlı çekenler çıkarabilir mi lütfen?
Arkadaşlar Coca-Cola.
Çünkü kola içtikten sonra bir gaz dönüşümü olacak burada.
Bu ne ya?
Ben de ben Ben kolayı seviyorum, daha çok seviyorum.
Bu ne ya? Şerbet. Şer ne yapıyorsun şerbet?
Sen çocukların en sevdiği içeceği şerbet mi diyorsun?
Şerbet?
Arkadaşlar.
yirmi lira yirmi beş kuruştu, ben alayım. Bana para vermediği için
<laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar biz abimle eskiden bir tek bunlardan alıyorduk. Hatta bunun için bunun için futbol
Siz ne yapıyorsunuz?
Bu öldü.
falan koyacaktık arkadaşlar.
Bunun kolasından futbol.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Yenilen, yenilen takım bütün
Pilotu öldürdüm.
Anne bir şey yarışabilir misin?
Şimdi bu ikisini
Yarışalım mı hep beraber?
Mesela kesin de ben yarışayım.
öldüreceğim.
Kuzey bak yarışırsanız var öpüşürüz.
Bekleyin.
Yükselteceğim.
Arkadaşlar oraya
Hadi.
Şimdi
Üç, iki,
kesilecek çünkü su.
tabii ki vereceğim. Vermeyecek miyim asla? Onu da vereceğim. Buna veremem artık.
bir şey değil mi?
Çünkü param yetmiyor. Dürbün yok yok, param yok. Bak yetmiyor.
Karnım şişti.
Tamam, şimdi geçebilirim.
Abi fiyatları söylesene hemen söyleyeyim. Bu arkadaşlar Pepsi dokuz lira.
dokuz lira mı?
sekiz lira arkadaşlar.
Bu sekiz lira mı?
Bu bir buçuk lira.
Gerçekten mi?
Bu üç buçuk lira.
Silahlı saldırganı
Ama normal yani.
Ama bir şey diyeyim mi? Çok pahalı.
öldür. Silahlı saldırgan.
Ben Pepsi sevmiyorum mesela, daha çok seviyorum.
Arkadaşlar nerede silahlı saldırgan?
Benim bitti. Hatta
Arkadaşlar bakın.
Ne yapıyor?
bebeklik yere.
Arkadaşlar.
Hayır.
E ben niye o zaman içtim?
Tam yarış mı?
Evet.
Döner de ben kazandım diye cipsi saymıyoruz arkadaşlar. Cips yoktu.
Hayır ya, öyle yarış yapmıyorum.
Ee,
Kendi aramızda.
Vurdum.
Yok ben soğarım, ben içemem. Gazlı içecek. Birazdan yoksa yayında yazda sakın çağırın.
arkadaşlar bu tur arkadaşlar.
Ay şimdi Tadını söyleyeyim. Tadı tabii ki kola gibi değil. Şekerli böyle hmm, yani nasıl şerbet gibi bir şey arkadaşlar.
Pekmez gibi yani. Bakayım tadına bakabilir miyim?
Hayır bakamazsın. Ee, şerbet gibi bir şey. Yani ben açığını söyleyeyim beğenmedim.
Abi bir kola verebilir miyim? Abi üstüne espri yapacağım.
on üzerinden beş diyorum.
Şimdi sen bakkalcısın. Abi bir tane kola verebilir miyim?
Bir kola mı?
Hayır. Bir kola.
Bir kola mı?
Bir kola.
Bir kola.
Evet.
Al çocuğum yarısını içti.
Abi bir kola dedim ya.
Bir kola yarısını içti.
Abi bu bir tane kola mı?
Öldürdüm.
Ben bu bir kola bana.
Abi bir kola budur.
Bir kola bu.
Bu kadar yeter.
Arkadaşlar bu benim videolarımı çocuğu şey
Arkadaşlar ben hepsini on üzerinden beş.
Ben on üzerinden
izleyenler var mı yani?
Tabii ki de.
Ben on
Güzel.
Ee, ne diyeyim?
üzerinden yedi.
Arkadaşlar ben kola mı Pepsi mi verdim?
Çocuk izleyenler var mı?
Ben Pepsi'yi daha çok seviyorum.
Çocuklar bu, bu videoları izlemekten şey oluyor falan ya. O yüzden ben korkuyorum çocuklar için.
Ben Pepsi. Pepsi daha güzel geliyor bana.
Anne Pepsi'yi seviyorum diyorsun, er- evde her gün kola diyor.
Telefonla, telefon kullanan adamı öldür.
Ya şöyle, e, ne yapayım ben sana git almıyorum, Pepsi alacağım git bunu
Telefon.
Yalan söyleme anne, ben hiç Pepsi
alıyorum.
arkadaşlar arkadaşlar ben eskiden ben eskiden böyle bir tane bak bakkalcılara giderdim.
diye bir şey demedim.
Derdim ki abi bir tane kola kola verir misiniz? Bana Pepsi verin derdim.
E, tamam.
E, kola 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 diyorum ama Coca-Cola.
Bu ne zaman oldu? on dört yıl önce aynen.
Arkadaşlar Coca-Cola diyorum. Bana Pepsi veriyor.
Evet.
Yani o yüzden ben
Tamam anneciğim.
herkes biliyor zaten.
<laughs> Şimdi ben beş verdim. Sen?
yedi.
Sen?
Yükseltmek istemiyorum.
Ama sen Salim Gizli Niye?
Şu anda güzel benim silahım.
Çocukların geleceğidir. Geçmişi yani.
Hedefi öldür.
Bu bir kola yerine zaten Bursa'ya Salim gizli gizli her zaman alırdı. Ve bizim eskiden arkadaşlar eski evimizde kapının önüne, daha doğrusu tam bizim dış kapının önüne Salim böyle sıraya dizer.
Arkadaşlar bugünlük bu
Kolaları biriktiriyorum.
Ağladın mı?
kadar sizin için.
Hüzünlendin mi?
Bunu da öbürkü videomda kesinlikle atacağım bu videoyu.
Şeker koyardım.
Çünkü bu
Bir saatte gelirdim arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar ben bir kere ben bir kere annem bile kapının önüne göndermişti.
videoyu sizler için çektim. Yoksa çekmem. Şimdi sizin için şunu söylüyorum.
Yani arkadaşlarımla oyun oynarken.
Like atıp abone olursanız bu videonun devamını getireceğim.
Annem beni
Yemin ederim ki like atıp on beş bin like gelirse size bu, bu videonun devamını getireceğim arkadaşlar.
ben arkadaşlar tam böyle giderken
on beş bin like gelirse. Bakın istedim, kesin gelmez diye düşünüyorum şu an ama gelmesini istiyorum ama bu videonun devamını getireceğim.
Evet arkadaşlar. Üçüncü turumuzda da gördüğünüz gibi puanlarımızı da gördünüz.
Ee, şimdi şey başlığa da yazacağım tabii ki şöyle bir şekilde.
Dördüncü turu çok merak ediyorum. Acaba kesin şapkanı al bebişim.
Um, diyeceğim ki şu bu şeyin bu oyunun adı şöyle şöyle diyeceğim, tamam mı?
Hazır mısınız dördüncü tura?
Hadi bay bay. Hepinize görüşürüz. on beş bin like istiyorum. Bakın telefonumun saat on beşe on beş geçiyor. Yani on beşi otuz sekiz geçiyor ve şarjıma bakın on beş değil mi? Şu an oyunlarımı bir saysam bir, bir, iki, üç, dört, Dur.
Ya
Hmm.
Komagene.
çiğ köfte mi ya?
Komagene Megaboy X Megaboy X
bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane oyunum var.
Normalin fiyatı altı lira. Bunun fiyatı üç lira. Lira. Bunun fiyatı yirmi lira.
on yedi tane oyunumdan on sekiz tane Roblox'ta var.
Evet.
Şimdi sizler için devamlı gelmesini istiyorsanız on beş bin like gelecek.
Ben açıp öyle. Tadına bak.
Bakın on beş bin like gelecek. Bu video gelmezse devamını getirmiyorum. Bay bay. Herkese görüşürüz. Abone de olacaksınız. Abonemi yirmi olarak göreceğim. Çünkü ben her sabah kalkıyorum, bakıyorum. Bazen like'larım iki, bazen aboneyim hala on görüyorum ve çok üzülüyorum. on beş bin like gelirse bu videoya devamını getireceğim. Gelmezse kanalımı kapatacağım.
Çiğ köfte.
Ee, on beş bine yakın gelirse de kapatmayacağım. on üç gelirse yok, kapatmayacağım kanalımı ama bu videonun devamını getirmem. on beş bin like gelmezse. Söz veriyorum, bu videonun devamını on beş bin like gelirse bu videoya on beş bin like gelirse bu videonun devamını getireceğim.
Şu anda karşımdan böyle şey yapıyor.
Hepinize görüşürüz. Bay bay. Öptüm.